Merhaba, bu videoda Bulgaristanda bir tamir atölyesindeyiz. Volkswagen Passat 1.9 dizel aracımızın yağ, yağ filtresi, mazot filtresi ve hava filtresinin değişimini göreceğiz. Hem de Bulgaristanda işçilikler nasıl, ne kadar bir ücret tutacak bunu da görmüş olacağız.
Hocam yani fazla
Önce kahveler tabii.
Çekmiş be. Rellere baktık, her tarafa baktık.
Şimdi işleme başlıyoruz.
Ha, çek çek.
Sıcaklarından bağırır var mı camı açıyor.
Sarmaç baskı.
Vallahi engin araba gör bak.
Ustamız önce yağ filtresini söküyor.
Bu kendi kendine. Doğru değil mi?
Bakın bunlarda yağ filtresinin dış kabı yok. Direkt böyle kağıt gibi bir şey.
Çünkü Temel'in bu ustacılıkta iyi tutulmuş. Ne gibi değil mi? İsmail yanına gideceğim.
Eski yağı boşaltmak için aracı yukarı kaldırıyoruz. Bakın tapamız burada.
Alev kaç tane o feni inan mı?
Ha? Hayır,
Damlıyor orada parça sana bak. Hey vereyim mi vereyim mi?
Şimdi dışarı mı koydun?
Ya.
Ne bilmiyorsun?
İleri insanlar bilmek çok zor var yap kanalı. Gir kanalın altından boyun eğmeli bilmem ne var. Ama bırak.
Ya belim ağrıyor, bilmem ne oluyor.
Ama bırak niye alacak benim? Bile yine ne kadar kolay bak. İndir indir. Tak.
Yeni yağ filtresi takılıyor. Kullanılacak yağ bu. Titan diye bir marka. Alman malı. Bulgaristanda tutulan bir markaymış bu. Hava filtresi de yenisiyle değişiyor.
Yedi mi?
Kadın var bizim güneşten koymuş yani götürdü yani bak dene makineyi diyorum. Sen bak.
Araç 1.9 olmasına rağmen 3.5 litre yağ almaktadır arkadaşlar. Şimdi sıra mazot filtresi değişiminde.
Kısmeti olmamış.
Mazot filtresinin yeri de tam burada arkadaşlar.
Ben sim kartı değiştirmem lazım. Ya.
Koyma.
Niyam kebapçılar karşı be spor da знам.
Oho, ти какво направи? Ти какво направи?
Usta böyle.
Sağ sağ.
Oo, Ergün Agacı.
Ne var bunda? O da bitireyim de sen bana. Sen de bozuldun. Parayı gördün bozuldun mu?
Seneye gel vakit gene yayınız.
Abi kaç tutmam lazım?
Bakalım.
180 metre.
1, 2, 3, 4, 4 be. Şöyle olacak bu işler.
Dur. Lan bunu Erdoğan dediği gibi.
10 be be.
Bu sigara parası.
10 be. Bir dakika hiç benim.
Evet, sağ ol.
Hadi. Allah'a emanet ol Fiko.
Hadi görüşeceğiz.
Hadi iyi günler abi, sağ ol.
Eline koluna sağlık.
Hadi tamam. Biz devam. Bu araba sen, bu araba ben aslında ben arabayı da çeksem oradan.
Çalış be, bu iş olsun.
Bunu da çekmem lazım. Hep geliyor.
Sen yalnız da kaldın. Şimdi matekçiler de gidecek. Hadi kam görüşürüz Fiko be. Eline koluna sağlık. Görüşeceğiz gene inşallah. Haydi.